Tek tedavisi glütensiz besin diyeti olan çölyak hastaları ürünleri piyasada bulmakta zorlanıyor, bulsalar da fiyatları oldukça pahalı olan ürünleri temin edemiyor. Çölyak hastalarının bu anlamda hayatlarını kolaylaştırmak ve farkındalık oluşturmak amacı ile harekete geçen Ordu Büyükşehir Belediyesi glutensiz besin desteğine başladı. Çölyak hastalığından dolayı glutensiz ürünlerle beslenmesi gereken Gamze Bilgi Yazgan, Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür etti.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ben zaten bu çölyakla yaklaşık iki sene önce tanıştım. Ve biz bunları temin etmekte çok zorlanıyoruz. Ben böyle bir şeyin olmasına, sizin buraya kadar gelmenize hem belediyemize çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok pahalı. Zaten her şey pahalı ama glutensiz ürünler daha çok pahalı. Bunu keyfi yapanlar da var ama tabii biz sağlığımız için bunu her zaman ömür boyu bu diyeti yapmak zorundayız. O yüzden ben gerçekten çok memnun oldum. Çünkü çok zor, çok pahalı. Yani hele ki şu şartlarda. O yüzden çok memnun oldum. Çok, tekrar te- çok teşekkür ediyorum belediye başkanımıza.
Çölyak hastası, çocuğu için alması gereken ürünlerin pahalılığından söz eden Fatih Erdöl ise böyle bir projeyi hayata geçirdiği için öncelikle başkanımıza çok teşekkür ediyorum dedi.
Öncelikle başkanımıza böyle bir e, çalışmadan dolayı çok teşekkür ederiz. Bu düşünceli davranışından dolayı. Evet, ürünlerimiz, e, bu çölyak ürünleri e, zor bulunuyor. Çok fazla bir çeşitlilik yok zaten. E, işte cipsiydi, o ürünleri bile zor bulabiliyoruz. İşte unları desek pahalı. İşte bir tatlı grubu desek hani e, benim çocuğum rahatsız zaten çölyak rahatsız olarak. E, çeşitlilik yok. Pahalılık desen ciddi bir şekilde pahalı ürünler.